Altay değişik bir adam. Az konuşur, az uyur, az yer. Hiç şöyle ağız dolusu güldüğünü hatırlamıyorum mesela. Yani dümdüz bir adam.
Teşkilatın Kurt Bey'i, yani Altay. Bakın Altay meğer kimmiş? Tolga Sarıtaş. Aslen Sivaslı olan Tolga Sarıtaş, İstanbul'da doğup büyüdü. İstanbul Üniversitesi Coğrafya Bölümünden mezun oldu. Esenyurt Belediye Tiyatrosu'nda ve Tiyatro Zeytin Dalı'nda sahne aldı. Oyunculuğun yanı sıra müzikle de ilgilendi. Gençlik yıllarında arkadaşlarıyla birlikte kurduğu Grup Omega isimli müzik grubunda bateristlik ve gitaristlik yaptı. Oyunculuk kariyerine iki bin dokuz senesinde Bahtı Kara filminde Berk rolüyle başladı. iki bin on bir yılında ise Sen de Gitme dizisinde Mert karakterine hayat verdi. Bilinmeyen Yaşın Yorgunu filminde Berkcan, Kaledeki Yalnızlık filminde Feyyaz karakterine can verdi. Sonrasında Arka Sokaklar dizisinde bölüm oyunculuğu yaptı. iki bin on üç senesinde Öyle Bir Geçer Zaman Ki ve Kayıp Şehir dizilerinde bölüm oyunculuğu yaptı. Ardından yirmi Dakika dizisinde Ferdi karakterine hayat verdi. Yine iki bin on üç senesinde Muhteşem Yüzyıl dizisinde asıl çıkışı o zaman yakaladı ve Şehzade Cihangir karakterini canlandırarak bu dizideki performansıyla büyük övgü topladı. iki bin on dört yılında Benim Adım Gültepe dizisinde Murat karakterini canlandırdı. iki bin on beş yılında bir kez daha kariyerinin dönüm noktasını yaşadı ve Güneşin Kızları dizisinde Ali Mertoğlu karakteriyle ilk başrolünü üstlendi. Ayrıca Büyük Sürgün Kafkasya'da Cemil karakterini canlandırdı. iki bin on altı yılında Kötü Çocuk filmindeki Meriç Tuna karakteriyle başrol olduğu ilk sinema filmini çekti. iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında dönemin en çok izlenen yapımlarından biri olan Söz dizisinde Yavuz Karasu karakteriyle başrolü üstlenen Tolga Sarıtaş, bu dizideki performansıyla kırk altıncı Uluslararası Emmy Ödülleri'nde en iyi erkek oyuncu kategorisinde finale çıktı. iki bin on dokuz yılında Ferhat ile Şirin dizisinde Ferhat Taşçı karakterini canlandırdı. iki bin yirmi yılında Ali Rıza Altay karakteriyle Arıza dizisinin başrolünü üstlendi. iki bin yirmi iki yılında Yolun Açık Olsun filminde Asteğmen Kerim Kerimoğlu karakterine can verdi. Aynı sene Baba dizisinde Kadir Saruhanlı karakterini canlandırdı. Ayrıca anlaşma yaptığı Vakıfbank'ın marka yüzüdür. Şu an ise bildiğiniz gibi Teşkilat dizisinde Kurt Bey yani Altay rolüyle büyük başarı yakalamıştır. Buradan kendisine başarılarının devamını diliyoruz. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın.